Ben eğer zihnimi yönetebilirsem düşüncelerimi ve duygularımı bu hologramı da yönetebilirim. Ben zihnimi yönetemezsem buradaki herkes beni yönetir. Bakın bu kadar basit. Ben burayı yönetebilirsem burayı da yönetebilirim. <laughs> Ben zihnimi yönetemezsem, yani o korkunun ya da o bir takım duyguların esiri olursam, bu dünya içinde kendi koyduğum kuklalar diyeyim, yani mecazi söylüyorum tabii. Kendi koyduğum kişiler beni yönetir.
İyilikle de yönetir.
İyilikle de yönetir, kötülükle de yönetir, korkuyla da yönetir.
Korkuyla da yönetir.
Çünkü ben dedim ki kendi tezahürüm olan dünyaya, ben sizden korkuyorum.
Hı hı.
Ben bir şeyleri yönetemiyorum, paramı yönetemiyorum, sağlığımı yönetemiyorum, diyetisyen buluyorum, paramı yönetemiyorum, finansman buluyorum.
Siz yönetin.
İşte zihinsel, ruhsal hayatımı yönetemiyorum, burada kişisel gelişim uzmanı buluyorum. Hep bir şey. Ya da işte aşk yaşıyorum ama onu bir türlü yürütemiyorum. Karşıma narsist birisi çıkıyor, o beni yönetiyor. Biraz önce dediğim gibi.
Hı hı. Evet.
Bana bir şey söylüyor, ben çöküyorum.
Evet.
Oradaki beni yönetiyor.
Hı hı.
Ama ben burada bilirsem bunun yolu burayla uğraşmak değil.
Hı hı.
Yani siz aynaya her baktığınızda yüzünüzde bir leke görürseniz aynayı temizlemezsiniz. Kendiniz temizlersiniz.